Buluşmak için ilginç bir mekan seçmişsin.
Niye ilginç?
Ne bileyim. Peki senlik bir mekan değil. Böyle tamirhaneden bozma. İzbe bir yer gibi daha çok.
Burası kurdun ini. Yani rahatsız edilmeyeceğim bir yer gibi düşün. Bir nevi sığınak.
Senin kafan bir değişik çalışır bilirim. Kimsenin aklına gelmeyen şeyler hep senin aklına gelir.
Hakkımda çok fazla şey biliyorsun. Bence seni içeri tıkmak için yeterli bir sebep.
Hiç kuşkum yok. Yapardın. Bizimkiler nerede kaldı ya? İki kağıt çevireceğiz diye heveslendik. Ama beklettiler ha.
Takılma. Gelirler birazdan. Biz keyfimize bakalım. Hadi.
Kadircan. Eyvallah kardeşim, çok sağ ol ya. Hayat kurtardım bugün vallahi.
Eyvallah birader. Bir şey yaptığım yok ki. Ben de zaten evde boş boş oyun atıyorum. En azından bana da harçlık çıkıyor.
İyi iyi güzel. Eyvallah çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Bir sayfa eksik bunda. Koparılmış. Lan işe bak ya. Bu sınav çok önemli benim için. O sayfadaki notlar lazım bana. Şöyle karalasam çıkar mı acaba? <laughs> Ulan işe bak. Vallahi oluyor ha. Lan! Şimdi mutlaka Sunshine. E bunlar at yarışçıları. Bir sayfada koparılmış. Bu ne biçim defter böyle ya?
Yoksa Remzi de mi böyle yaptı? Kadircan gider gitmez ilk iş şu deftere bir bakayım.
Çetin bu genç adam meselesinin peşini neden bırakmıyor sence?
Yani sanırım bu yaşananlarla ilgili kafasına takılan ne varsa hepsinin ucunu bu genç adam meselesine bağlıyor. Ve yine sanırım ona söylemeyeceğinizi ama bana çoktan söylediğinizi düşünüyor olabilir.
Neden öyle düşünsün ki?
Yani tam olarak ben de bilmiyorum ama belki sizinle çok eskiye dayanan dostluğumuz ve şimdiye kadar onun bilmediği birçok şeyi benim ta en başından beri biliyor olmam onu bu düşüncelere itmiş olabilir.
Çetin'in bir daha bu konuyu açamayacağı bir cevap bulmalıyım. Halil, senden Çetin'i bir iki gün oyalamanı istiyorum.
Tabii Münevver Hanım, nasıl isterseniz. Başka bir durum yoksa ben müsaadenizi isteyeyim.
Müsaade senin.
Teşekkür ederim. İşler yine karışmaya başladı. Bir yandan Çetin, bir yandan Serkan.
İçeriye girenin fotoğrafını çektim. Belki tanıyorsundur diye. Tanıyor musun?
Bu yani şu anda Çetin için yapabileceğim pek bir şey yok. Ama Serkan, onun Remzi ile nasıl bir ilişkisi olduğunu öğrenmem lazım. Belki bir bahaneyle yanına gidip ağzını ararım. Adam eski polis ama belki ağzından bir şey kaçırır. Yani sonuçta karşıdan bakarak bir şey öğrenemem. Denemeden bilemeyeceğiz. Hadi bakalım Halil.
Abi bu çok önemli. Açmam lazım. Bir 5 dakika çıksam, çayı da versem, konuşsam olur mu?
Sen çık çık, burası bende. Rahat rahat konuş.
Tahsin, olası adres. İyi de adres net değil ki. Eğer Remzi yanıldıysa adres konusunda benim bunu hemen Halil abiye sormam lazım. Ya yok. Adamda kalp var zaten. Gereksiz yere heyecanlandırmayayım şimdi. Ha, önce ben bir gidip kontrol edeyim. Halil abiye de söz verdim kendi başıma bir işe kalkışmayacağım ama... alt tarafı bir kontrol edeceğim canım. Kadircan, senden bir ricam var kardeşim ya.
Tabii ki.
Efendim?
Komiserim, Halil Öztürk geldi, sizinle görüşmek istiyor.
Halil Öztürk. Gelsin.
Tamam. Buyurun girebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Gel. Hoş geldin, buyur gel.
Sağ olun Serkan komiserim. Ya kusura bakmayın böyle ben habersiz geldim, sizi rahatsız ettim ama müsait miydiniz?
Estağfurullah, buyur geç otur.
Sağ olun.
Sağlığın nasıl, iyi misin?
İyi iyi. Çok şükür. Geçti gitti.
Geçmiş olsun. Sonuçta ben de görevimi yapmaya çalışıyordum, biliyorsun.
Tabii tabii biliyorum. Yani siz de haklısınız.
Niye geldin? Sebebi ziyaret?
Serkan komiserim. Ben buraya sizinle Tahsin'le ilgili konuşmak için geldim.
Anlamadım. Nasıl yani?
Kapatıyorum. Arayacağım ben seni. Hayırdır delikanlı? Kimsin sen? Ne işin var burada?
Ya selam abicim. Ben gece sarhoş oldum da hani buraları da pek bilmiyorum. Kayboldum herhalde. Maslak tarafına geçeceğim. Nasıl geçerim biliyor musun?
Ha. Sen ana yoldan bayağı uzaklaşmışsın.
Hı.
Şimdi bak. Buraya girdiğin yerden bir çıkıyorsun.
Bu fotoğraftakileri tanıyor musun?
Burası Remzi'nin mekanı değil mi?
Evet. Remzi Amir'in mekanı.
Bu çocuğu daha önce hiç görmedim. Kim bu? Sonra 500-600 metre gidiyorsun. Oradan sağa dön.
Hı.
Bakkal falan göreceksin. Onlara bir sor bakalım.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.